Diz ağrısı nasıl geçer? Diz kapağında ağrı neden olur? Diz ağrısına iyi gelen besinler hangileridir? Bu videomuzda bu soruların cevabını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnsanların günlük yaşamlarında yaptıkları bazı yanlış hareketler ya da başka nedenlerle diz ağrısı yaşarlar. Bu durumla ilgili evde yapılabilecek bazı tedavi yöntemleri vardır. Bu rahatsızlık hem kısa bazen de uzun vadeli sorunların neden olabileceği yaygın bir durumdur. Evde yapılabilecek bazı durumların ise uzun vadeli sorunların çoğuna yardımcı olabilecek yöntemlerdir. Haydi gelin hep birlikte diz ve eklem ağrılarına iyi gelebilecek bu yöntemlerden sizlere bahsedelim. Diz ağrıları birçok sebebe bağlı hemen hemen hepimizin yaşayabileceği ağrılardan biridir. Zira diz ağrıları kemik erimesi, kireçlenme gibi uzun soluklu rahatsızlıkların yan etkisi olarak ortaya çıkabilir. Kazalar sonucunda da oluşabilir. Durum böyleyken diz ağrısı yaşamanın belirli bir yaşı ve belirli bir zamanı yoktur. Eğer sizin veya bir yakınınızın başına gelmiş ise diz ve eklemleri bu aralar ağrıyor ise yürürken ağrı hissediyor, dizlerini güçsüz hissediyor ya da ağrı yüzünden ayağa dahi kalkmakta zorluk yaşıyorsanız sizler için bu sağlık sorununa iyi gelecek yöntemlerden bahsederek sorularınızın cevabını vereceğiz. Diz ağrısı konusunda vücudunuzu destekleyecek, diz ağrısına ne iyi gelir, diz ağrısı nasıl geçer gibi sorularınıza yanıt olacak doğal besin ve karışımları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Diz ağrısı neden olur? Diz ağrısının nedenleri. Öncelikle bu sorunun cevabını verelim. Diz ağrısına ne iyi gelir sorusunun cevabını vermeden önce diz ağrısı neden olur? Eğer bu nedenlerden hangisinin sebebi ile dizlerinizin ağrıdığını doktorunuza danışarak öğrenebilirsiniz. Tıbbi çözümler bulunabilir. Böylece diz ağrınız kronikleşmez. Ağrılarınız daha ciddi bir rahatsızlığa dönüşmeden önlenebilir. Peki diz ağrılarının nedenleri nelerdir? Vitamin veya mineral eksikliği, hareketsizlik, fazla kilolar ve obezite, aşırı yoğun ve zorlayıcı egzersizler, kireçlenme, kemik erimesi, menisküs, romatizma, yaşlılık, diz enfeksiyonları, ani yaralanmalar ve burkulmalar, adalelerde zayıflılık ve hamilelik. Diz ağrısı nasıl geçer ve diz ağrısına neler iyi gelir? Diz ağrısının en yaygın nedenlerini biraz önce saymıştık. Peki ne iyi gelir sorusunun yanıtına geçelim. Eğer diz ağrılarınızın azalmasını, eklem ve kaslarınızın güçlenmesini istiyor iseniz bitkisel ve doğal çözümlere göz atmanız iyi olacaktır. Ancak en doğrulu ve etkili bilgi doktorunuz aracılığında alacağınız tıbbi bilgidedir. Sakın unutmayın.
Öncelikle soğuk terapisi. Özellikle ani bir çarpma ve düşme sonucunda başlayan diz ağrısı söz konusu ise ağrıyan bölgeye soğuk buz uygulaması yaparak bu ağrıyı azaltabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken buzluktan çıkaracağınız birkaç buzu bir torbaya yerleştirmek. Temiz bir bezle etrafını sarmak, ağrıyan bölgenin üzerinde bir sürede bekletmek. Bamya tohumu. Bamya tohumunun kemik, kas ve eklemlerin sağlıklı olması için önemli etkisi var. Özellikle dizlerde oluşan sıvı kayıpları nedeniyle oluşan ağrıları en aza indirir. Bunun için bamya tohumu çayını tüketmek etkilidir. Düzenli olarak kullandığınızda diz ağrılarınız hafifler. Bu çayı düzenli olarak iki hafta tüketin. Sonra bir hafta ara verin. Sonra devam edin. Zencefil ve zencefil yağı. Zencefil doğal ağrı kesici olarak bilinir. İçeriğinde bulunan antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri sayesinde diz ağrılarınızın azalmasını sağlar. Ağrıyan bölgeye aktarlardan tercih edeceğiniz zencefil yağını dikkatlice sürün. Taze veya toz zencefilin çayını demleyerek içebilirsiniz. Bal, zeytinyağı gibi maddelerle de karıştırarak tüketebilirsiniz. Zerdeçal ve zerdeçal yağı. Tıpkı zencefil gibi zerdeçal da güçlü antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri olan bir besindir. Böyle olunca en büyük destekçimiz şifa kaynağı olan besin haline geliyor. Onun bu özelliğinden faydalanmak için zerdeçala birçok tarifte yer verebilirsiniz. Çayını içebilir, yağını ağrıyan bölgelere sürebilirsiniz ya da bal veya süt gibi malzemelerle karıştırıp tüketebilirsiniz. Çınar yaprağı. Evet, yanlış duymadınız. Çınar yaprağı kemiklerin güçlenmesine katkıda bulunur. En doğal şifa kaynaklarından biridir. Özellikle kireçlenme ve romatizmaya iyi gelir. Çınar yaprağının bu etkilerinden faydalanabilmek için onu tıpkı çay demler gibi demleyebilirsiniz. Elde ettiğiniz bu çayı ağrıyan bölgeye sürebilirsiniz. Çınar yaprağının vücuda olan etkileri oldukça fazladır. Diz ağrılarını güçlendirme etkileri. Bireyler ihtiyaçları için en iyi egzersizleri ve programları belirlemek için bir fizyoterapist ile çalışabilirler. Üst bacak kaslarının, quadriceps kaslarını egzersiz yolu ile güçlendirilmesi diz ekleminin korunmasına yardımcı olur. Bu kaslar uyluğun önlerinde bulunurlar. Bu kasları güçlendirmenin önemli yöntemleri şunlardır. Yatarken veya otururken bacağınızı düzeltin ve kaldırın. Bir ayağınızı bir adıma, diğerini tekrar aşağıya bas ve basamakları tekrarla. Bir sandalyede oturun, bir dakika boyunca tekrar tekrar oturun. Bunu yavaş ve kontrollü bir şekilde yapın ve sizi desteklemek için ellerinizi kullanmaktan kaçının. Bir sandalyeye tutunun ve dizlerinizi ayak parmaklarınızı kaplayana kadar çömelin. Bunu da on defa yapın.
Evet, diz ağrısına iyi gelen alternatif yöntemleri sizlere anlatmak istiyoruz. İçine battığınız alçak sandalye ve kanepeden kaçının. Çömelince diz ağrısı için gerekirse oturma seviyenizi yükseltin veya bir yastık üzerine oturun. Eğilmeden bir oturma pozisyonuna sahip olduğunuzu kontrol edin ve destekleyici ayakkabılar giyin. Ve kemerli olanlardan kaçının. Çünkü anormal kuvvet dizde aşınmaya sebebiyet verir. Eklemler hareketsizlikle birlikte sertleşir ve ağrılı hale gelebilir. Uzun süre oturma ve uzun süre hareket etmeme durumundan kaçının. Aşırı kilo ve obezite olan kişilerde diz ağrısı riski çok yüksektir. Ekstra ağırlık taşımak eklemlere daha fazla çalışma sağlar. Kaybetmek, artrinin neden olduğu ağrıda dahil olmak üzere uzun süreli diz ağrısını azaltmaya yardımcı olur. Vücudunuzdaki ekstra ağırlık vücuttaki iltihabı artırır ve dizleri etkiler. Doğru beslenmek kilo vermede yardımcı olur. Sağlıklı bir diyet zengin bir diyet anlamına gelir. Meyve, sebze ve lif bakımından zengindir. Et, hayvansal yağ ve diğer yağ oranları düşük, taze ürünler açısından zengin, Akdeniz tarzı bir diyette önerilir. Ağrınızın geçmesi için bunlara dikkat etmeniz gerekmektedir. Sizler de eklem ve diz ağrısı yaşayan tanıdıklarınızın faydalanması için bu videoyu paylaşarak onların sağlığını ne denli önemsediğinizi gösterebilirsiniz. Sağlıkla kalın.